Selam kızlar, kanalıma hoş geldiniz. Kızlar dediğime bakmayın. Herkese selam. Pijamalarım neyim tabi ya Rabbim, üstüm başım hep şey yani. Ne yaptım? Hemen ilk önce şöyle bir özet geçelim arkadaşlar. Sabah kalktım efendim. Ee, saat kaçtı? dokuz muydu neydi? Çünkü dün çok yol yorgunuydum falan filan, uyumam gerekiyordu. Normalde ben dokuza kadar asla yatmam arkadaşlar. sekiz gibi uyanırım her zaman. Sabah kalktım, paragraf çözmedim çünkü kendimi çok yorgun hissediyordum. on buçuk on bir civarları kahvaltımızı, her şeyimizi tamamladım. Ee, evi topladım. O sırada da Umay ağlıyordu işte. Ben Umay'ı tuttum. Annem bulaşık falan yıkadı. Ben bulaşık yıkamayı hiç sevmem. Ondan sonra da evi komple her yerini sildim, süpürdüm. Türkçe çalıştım bu saate kadar. Saat şu an kaç? iki yirmi bir geçiyor arkadaşlar, görüyorsunuz. iki yirmi bir geçe kadar Türkçe çalıştım. Ondan sonra bir baktım internet gitti. Şu an internet var ama e, şey olarak hiçbir yere girmiyor arkadaşlar. Ne yapacağım bilmiyorum. Gittim müşteri hizmetlerini aradım. O da dedi ki e, tahmini bir buçuk iki saat falan düzelirmiş arkadaşlar. İşte internetin gelmesini bekliyorum. Ben de böyle üzerim falan çok batı. Üzerim falan böyle çok kirli yani. E, yıkanmam gerekiyor. Yol yorgunum. O yüzden e, duş alacağım. Bu arada dün e, dolabımı falan düzenledim. Hemen size şimdi dolabımı da göstereyim. E, dolabımı sildim. Dolap kapakları yine düşmüş. E, onları takacağım birazdan. Onları takarım. Ondan sonra duş alırım belki. Yani günümüz böyle geçiyor efendim. Umay çok ağlıyor, durmuyor. E, hasta olduğu için böyle tabii ki de şey yani e, nazlı bir kız. Hele hasta oldum hiç çekilmiyor yani. Yapacak bir şey yok. Nedir? Bu odaya girdim <laughs> arkadaşlar. Öyle bir soğukluk vuruyor ki böyle hissediyorsun o soğuğu yani. Normalde benim yatağım burası arkadaşlar ama ben burada yatmıyorum çünkü yatak e, baza yeni ama yatak eski olduğu için böyle belimi falan ağrıtıyor. Esma'ya da bizi biliyorsunuz e, birkaç ay önce yeni bir yatak almıştık. Ben Esma'nın yatağında yatıyorum. Daha bu arada bunları da yıkayacağım yani. Bir fırsat olmadı, hemen gelir gelmez şey yaptım. Dolap kapakları kızlar burada e, çıkmışlar. Şu prizde takacağım. E, çok kötü gözüküyor. Daha soba kurulmadı bu odaya. Soba kursam mı diye düşünüyorum ama şimdi soba kurarsam böyle yine her yer e, şey olacak gibi. İslenecek gibi. Çünkü biz evi yeni boyatmıştık biliyorsunuz. İslenmesinden çok korkuyorum. O yüzden soba bilmiyorum, belki kurarım belki kurmam. Evet efendim, Onur Atahan'ın dolabında ne var? Ünlem.
İşte ee, askılık anca bu kadar vardı. Birkaç tane de askılık alacağım çünkü tişörtlerim falan her şey böyle askılıkla... Ay ne diyorum Onur ya? Her şeyimi asmak istiyorum yani arkadaşlar. Ee, sivitlerimi, ondan sonracıma da ceketlerimi. Ay Nasibe kız bak arada giyiyorum ben. Nasibe belki giydiğinde hiç görmedin de. Ee, giyiyorum okulda da birkaç defa giymiştim. Arkadaşlar bana bu şeyi e, ceketi Nasibe vermişti ve bu ceket bu aralar çok trend yani herkes giyiyor baby'si. Öyle bunları buraya koydum. Ee, pantolonlarımı komple buraya katladım baby'siler. Anam nasıl kirli üstüm ya Rabbim. Şöyle çekeyim de göstereyim size bir saniye. Diğer eşofmanlarımı falan, tişörtlerimi şey, ay pardon. Eşofmanlarımı falan buraya koydum arkadaşlar. Ee, bütün tişörtlerimi de böyle katladım. Biraz özensiz gibi gözüküyor ama e, katlanınca öyle oluyor, yapacak bir şey yok. Gömleklerim, ondan sonra tekrar ekstra tişört, e, sivitlerimi de oraya koydum efendim. Onur Atahan'ın dolabında bunlar var yani, tabletimin şeyini falan, e, kutularını oraya koydum. Alt tarafı efendim e, T Y T Win Campus'un notları. Azraş'ın bana şey yaptığı, e, hediye gönderdiğinde not eklemişti o. Bunlar da şu anlık test kitaplarım arkadaşlar. E, daha ekleme yapacağım. Şu anlık bu kadar var. Ekleyeceğim efendim. Anam cımbızın tövbe yarabbim. İşte <laughs> şunlar da saçma sapan kullandığım şeyler yüzüme. Hiç önermiyorum çünkü çok kötü. Ee, deodorant. Islak mendil. Bir alta indiğimizde de efendim Hasan'ın e, kitapları. Kendisi ortaokula geçti. Kitaplarını şöyle göstereyim. <laughs> Bu kadar. Geçen dün çok güldüm arkadaşlar. Burayı düzenliyordum. Çocuğu var ya hiç yani hiç böyle sorumlu değil yani. Kitapları her yerde falan filan. Asla düzenli değildi. Anca bu hale getirebildim. Burada da eee bu ne kız? Ay numara gözüktü. Neyse yapacak bir şey yok. Burada da çizgisiz kağıtları falan var Hasan'ın. Ondan sonra da defterleri, boyama şeysi falan filan. Yani bu kadar efendim. Onur Atahan'ın dolabında bunlar var. <laughs> Üzerimin şu an kirli olduğunu zaten belirttim arkadaşlar. Bu arada şu askılı da birazdan düzenlerim yani. Çünkü çok kötü gözüküyor. Gelir gelmez yani her şeyi düzeltmeye çalıştım arkadaşlar. Perde yoktu. Perdeye taktım. Ee, yavaş yavaş yani dersimden de eksik kalmak istemiyorum. İnternet gelsin öyle de şey yapacağım. Ee, günce iki ders çalışıyorum arkadaşlar. Birinci dersimi tamamladım. Ee, testimi de çözdüm. Konuyu bitirmiştim, noktalama işaretlerini. Onu testimi çözdüm efendim. Onu şöyle bir kapatalım. Tekrarımızı da yaptık. Duş aldıktan sonra Cuma'da başka ders çalışacağım. Ee, dün bir tane takipçim şey söylemiş. İşte Onur hmm, Buraya gelmem diye kendini yırttın. Ondan sonra gittin e, yerel yönetim yazdın. Bir ay orada durdun, geldin, döndün. Ne istediğini bilmiyorsun, kararsızsın falan filan demiş. E, haklısın aslında. E, ne istediğimizi bilemiyoruz bazen. Hani şey, şu örneği verebilirim sana. Hani denize düşersin de yüzme bilmezsin de böyle çırpınırsın, boğulursun ya. İşte ben de kasabadayken e, artık böyle gitmek istiyordum. Hani ne yol olursa gitmek istiyordum. O an saçma sapan kararlar vermiş olabilirim. E, saçmalış, saçmalamış da olabilirim. Saçmaladım yani. E, yerel yönetim ne alakaydı? Bu arada ben yerel yönetimi en sona yazmıştım arkadaşlar. Hani e, gelme ihtimalini hiç ama hiç böyle şey yapmamıştım. Lütfen tercih yaparken asla ama asla gitmeyeceğiniz bir bölümü hiçbir şekilde yazmayın. E, bu konuda da dersimi aldım. Hmm. Hayat çok garip ya. Buradan kurtulmak için uğraş uğraşıyordum. Maviş sus. Şu maviş çıkartıp geliyorum. Çıkarttım. İşte dediğim gibi hayat çok garip ya. Böyle kaçmak istediğin yere tekrar dönmek falan filan. Yani hayat her şey getirebiliyor arkadaşlar. Gözlerimden anlayabiliyorsunuz e, pişmanlıklarımı, ondan sonracığıma da üzüntümü, her şeyimi gözlerimden anlayabilirsiniz. Ciddi anlamda hayat çok garip, aşırı garip. Olmaz dediğin her şey olabiliyor. Yapmaz dediğin her şeyi yapabiliyorsun. Yapacak bir şey yok kız. Enerji. Hadi hadi hadi. Ne olmuş yani? Geldik, dersimizi çalışırız birazdan. Zaten sınava da şurada iki yüz yirmi yedi gün falan kaldı herhalde. Geçiverir kız. Ben artık şeye inanıyorum. Zaman çok hızlı geçiyor zaten. iki yüz yirmi gün nedir ki yani? Ay ben de ne kadar pasaklı bir çocuğum. iki yüz yirmi gün nedir ki yani? Hemen geçiverir. Ay soba kursam mı ya? Hava çok soğuk ama yorganın altına girdiğimde de üşümüyorum kız ya. <laughs> Bir tane ısıtıcı alabilirim aslında. Geçen sene almıştım hatırlıyorsunuz. O yandı. Tekrar mı alsam ki? Ya o da çok elektrik getiriyor. Bilmiyorum. Zoba kurmak da iste... Zoba ne ya? Soba. Soba kurmak istemiyorum çünkü baca kötü yani. Baca yapılması lazım. Şimdi kimse yaptırmaz bu bacayı falan ki. Hiç uğraşamam yani. Okey. <laughs> Arkadaşlar ben dolabın kapağını takarken siz de o sırada bana beğenmeyi, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Aşklarım, e, dolabı taktım. Dolap ne ya? Dolap kapaklarını taktım arkadaşlar. E, uzun zamandır çıkartılmış durulduğu için böyle tozlanmış e, kir falan var. Onları vallahi şu an hiç silemem. Çünkü birazdan internet gelecek ve ders çalışacağım. Umursamıyorum yani fazla temizliği arkadaşlar. Öyle şu an kötü durmasın amacıyla taktım bunları. Çünkü ben böyle hiç sevmiyorum düzgün olmayan şeyleri. Ee, taktım, umarım düşmezler. Çünkü çok iyi taktım.
Her geldiğimde zaten ben takıyorum arkadaşlar. Her geldiğinde ya bu düşüyor ya bir şey oluyor falan filan. Kızlar bu arada saç rengim nasıl kız? Yani şu an yağlı, birazdan duş alacağım da. Ee, siyah hani çok elegans duruyor bence. Benim rengim siyah. Siyah, siyah. Dün de dün değil birkaç gün önceki videomda söylemişti takipçilerim. İşte onu sana siyah yakışıyor, yakışıyor, yakışıyor. Ciddi anlamda siyah bana yakışıyor arkadaşlar. O yüzden elimden geldiğince kıyafetlerimi babys'ler siyah almaya çalışıyorum. Okey. Bu arada çalışma masası alır mıyım almaz mıyım hiç bilmiyorum ama şu anlık burada çalışmayı düşünüyorum. Hem burası ılık, e, içerisi böyle kasvetli. Burası daha düzgün. Bu arada bu <laughs> perdeyi ben de çok sinir oluyorum ama hani ev benim olmadığı için ben karışamıyorum pek fazla. Kim ne takarsa taksın yani. Ben sadece e, hoşlanmadığım şeylerin, eşyaların yerini değiştirebiliyorum. Ee, tabii ki de özenli bir perde diktirilebilir ya da kesip ekleme yapılabilir. Kendi bilecekleri işler, ben karışamam yani. Ama bu perdeyi yarın bir gün yıkayayım bence, ben ütüleyeyim. Çünkü böyle benim sinirim bozuluyor. Ütüsüz hali falan filan. Çıldırıyorum burada. Şu an saat kaç oldu babysiler? Ee, on dörde kırk üç geçiyor. Şu elektrik gelsin artık. Elektrik gelmeden önce de ben bir duşumu alayım efendim. Öyle artık ders çekerim, ders vlogları çekerim, etrafı çekerim. Vallahi Aksaray'ı özledim mi? Hayır yani. Aksaray'ın nesini özleyeyim ki? Normal, stabil Aksaray yani. Bak gündüz burası şu an e, o kadar sıcak ki. Akşam çok soğuk oluyor, öğlen arası sıcak. Sabah da çok soğuk oluyor. Zaten belli oluyor arkadaşlar, güneş yüzüme vuruyor. Bu arada cildim için e, kusura bakmayın, biraz kötü cildim var. Düzelteceğim onu. E, sivilce çıkıyor falan filan. Bu arada ben yüz yogası yapıyorum arkadaşlar, böyle e, bazı insanların gıdıkları oluyor ya da yüz hatları belli olsun istiyorsanız böyle her gün yoga yapabilirsiniz. Bir tane alet var bence. <laughs> Tabii yarabbim. Bir tane şey var. E, onunla daha iyi oluyor. Belki de sizler biliyorsunuzdur onu. Ay, siyah seviyoruz ama şu, konudan konuya atlıyorum da. Siyah rengi seviyorum ama şuna bakar mısınız ya? Hemen böyle tozlanıyor, kirleniyor falan filan. Ay, güneşte mayışasım geldi. Şurada yatayım yani, şurada iki seksen nedir? Umaygil'de yok evde. Onlar e, Hayriye teyzem bile gittiler. Benim de işime geliyor kız. Evde tek başıma hani. Hı. Şu iyi ki doğduğu şeyleri de çıkartsam mı çıkartmasam mı diye çok kararsızım da. E, çıkartabilirim çünkü burada tablo vardı. Güler ablanın verdiği tablo. Güler ablama da buradan selamlar. O tabloyu takayım çünkü e, yakışıyor yani.
Bu aynayı da içeri götürebilirim yine. Yani artık <laughs> bir yıl boyunca buralarda ev temizliğiydi, ders çalışmaydı falan filan. Her bir şeylerimizi yapacağız yani. Kahve e, midemi artıyor ama ben ders çalışırken hani ne yapacağım? Şey yapmam gerekiyor. Ay bu arada K Y K'da birisi bir şey dökmüş böyle yapış yapış falan. Hanginiz yaptınız kız? Ay cildim çok kötü ya Rabbim ya Resulallah. Kızlar şöyle interneti göstereyim. Bakın internet bölümü yok. Az önce şeyde sordum, kuzenime sordum Hatice'ye. Onların evinde de yokmuş. Tuğba yengemgilde de yokmuş. Ee, şeymiş galiba. Ee, <laughs> bakımslardaymış baby'si yani bakımlarını neyim yapmaları lazımmış. Tabii ya Rabbim. Onlar bakımslarını yapsınlar. Ben de kalkayım. Yüz defa söyledim de. Gideyim duşumu alayım. Duştan sonra umarım internet gelir. E, dersimize kaldığımız yerden devam ederiz. Sonra akşam olur. Akşam yemeğimi yeriz. E, müzik dinlerim ben birazcık e, dışarıda falan. Sonra vlogumu atarım, sizlere de izlersiniz. Her gün vlog atar mıyım arkadaşlar bilmiyorum. Ama böyle arada vlog atmak istiyorum. Çünkü sizi çok seviyorum. Ee, bu arada dün o kadar güzel tatlış yorumlar yazdınız. Tabii kötü yorumlar da gördüm ama önemli olan benim için güzel dilekleriniz, e, güzel yorumlarınız. İyi ki böyle, e, daha doğrusu size her şeyimi anlatabiliyorum. Çünkü beni anlayan o kadar çok takipçim var ki ciddi anlamda beni anladıklarını, beni sevdiklerini düşünüyorum. Öyle de zaten. E, hepinize çok teşekkür ederim. Destek olan, destek olmayan herkese e, minnettarlığımı iletiyorum efendim. Arkadaşlar duşumu aldım. İnternet hala yok. Ee, internetin gelmesini bekliyorum. O sırada saçımı kurutuyorum. Ee, güneşte <laughs> doğal bir kuruluk yani be. Aklıma şey geldi. Az önce kapıyı açtım böyle arkadaşlar. Ee, bir tane şey vardı ya, film vardı, dizi vardı. Samanyolu'nda mıydı neydi kanalda? Böyle kapıyı açtın mı e, geçmişe dönüyordun. Hani yaptığın hataları falan görüyordun. Onları düzeltiyordun. Aklıma o geldi kız. İzleyeniniz var mı? Kalp gözü müydü neydi tövbe yarabbim. Bana açılan kapı da bu işte yani. Nedir? Aa, herhalde köy hayatı nedir? Ne yapıyorsunuz kız? Çapsızlar. Hadi. Hadi oradan hadi. <laughs> Bu arada e, soba baktım. Yok. Soba yok. Nasıl yani? Geçen sene biz ne yaktık? Hatırlamıyorum inan. Bulamadım bir şey yani. Ben de kurmayı bilirim. Nedir? Aa, mobese kameralar oturuyor orada kız. Yemin ederim nasıl lafçılar, nasıl dedikoducular. O yüzden hiç sırrınız ne şey yapmayın yani.
Bu arada üstüme e, altıma bir mavi eşofman, üstüme gri bir tişört, crop tarzı bir tişört. Ben cropları seviyorum arkadaşlar. Altıma da body. E, birazdan hava zaten soğuk olur. Üstüme de böyle bir mavi bir şey al, ceket vardı. Takipçimiz göndermişti. Kendisini biliyor. Ee, üstüme de onu giyerim. Ders çalışmaya başlarız. İnternet gelmedi. Gelsin artık internet. Lütfen rica ediyorum. Yetkililer. Ee, bence gelebilirsin internet. Artık hani gelmenin vakti geldi. E, çünkü ben dayanamıyorum artık internetsizliğe. Takipçilerim bekliyor. Vlog atmak zorundayım. Hani hani yan şu ışık, yeşil ışık yan. Hadi internet bölümü. Hadi canım. Lütfen rica ediyoruz. Hani herkes şu an seni bekliyor. Çünkü sen olmazsan yaşam bitiyor. Hani dünya bitiyor. Yok. Hani bitti. Bütün her şeyimiz durakladı yani senin yüzünden. O yüzden bir an önce gel canım. Hı? Tamam. Ders çalışacağım. Ondan sonra takipçilerime vlog atacağım. Onların yorumlarını okuyacağım. Ee, müzik dinleyeceğim. Spotify'dan ekibi ağlayacağım, yırtınacağım, zırlanacağım falan filan. Hani her şey sana bağlı baby'si. O yüzden sen bizi bugün mahcup ettin. Bu kadar yeter. Bu kadar şımarıklık yeter. Kendine gel. Sen modemsin yani. Wi-Fi'sin. Ay ben ne diyorum ya? Ay iyice delirdim ya Rabbim. Beni tımarhaneye neyim götürün, yatırıverin kliniğe miliniğe. Anca o zaman düzelirim ben. Vallahi kızlar. Arkadaşlar internetin geleceği yok. O yüzden ben de kendi telefonumdan, kendi internetimden dinleyeceğim. Ee, sadece YouTube internetim var benim, dört gigabayt falan. Ee, onu kullanacağım. Ee, tabletten dinlemeyeceğim, telefondan dinleyeceğim. Bu arada e, birkaç önemli konular var arkadaşlar coğrafyada. Mesela bu kadar kasmanıza gerek yok yani. Doğa ve insan çok önemli konu. Coğrafi, konum, ondan sonra harita bilgisi falan sıfır. Asla çalışılmaz. İklim bilgisi çok önemli. Dünya şekli ve hareketi tabii ki de önemli. Bunda da çalışılır. İç kuvvetler, dış kuvvetler no. Ondan sonracığıma da bir nüfus çok önemli. Bak nüfus önemli. Doğa ve insan çok önemli. İklim bilgisi çok önemli. Ee, afetler de bir ihtimal yani. Ben coğrafyanın kodlarından dinliyorum. Çok da güzel anlatıyor kendisi. Coğrafya bu kadar kasmaya gerek yok. Şöyle bir bir saatçik çalışsam yeter. Bu arada neyden çekiyorum hemen size <laughs> gösteriyorum arkadaşlar. Ama gülmeyin yani kızlar. Ne yapayım yani, ben YouTuber'ım yani. <laughs> Ee, ileride iPhone X Max M yani iPhone yetmişinden çekiyorum şu an arkadaşlar. <laughs> Nedir yani? Ne olmuş? Ne yapayım kız, ben normalde telefondan çekiyorum da size göstermek amacıyla bundan çekiyorum şu anlık. Ee, öyle yani. iPhone yirmi beş X Max X Pro'm yani şu an. Tövbe yarabbim. Ee, biraz görmediklik olacak ama vlog <laughs> çekiyorum şu an. Neyse kızlar, e, biz şey yapalım. Dersimizi çalışalım. Ee, bunu da bitirelim. Umay gelene kadar yapacak bir şey yok yani. Buna da bir saatçik süre ayarlayalım. Bu arada bunları bitirdim ben. Ee, Bitti yani. Coğrafi konumu dinlememiştim ama buna dikkat ettim. Şey diye. Önemsiz. Ay. Anlayın işte kız. Neyse ben dersimi çalışayım bacım. Hadi selametle beni tutmayın kız. Kızlar, coğrafya çalıştım. Bir saat oldu. Saat şu an kaç kız? on altıya bir şey geçiyor. Ay çok yoruldum ya. Başım ağrıdı. Nedir? Anam bu tıpçılar neyim? Vallahi nasıl ders çalışıyorlar? Nasıl kafaları alıyor? Ay ya Rabbim. Allah'tan sözelciyim yani. Ben bu sene full sözel çalışıyorum arkadaşlar. Yüz milyonlarca kez söyledim zaten. Haşegil gelmedi. Umaygil gelmedi hala. Umay'ın gelmesini bekliyorum. Daha internet de gelmedi. Niye gelmedi anlamadım ki. Karıyı aradım işte bir saate geliyor dedi. Hala gelmedi. Hatta yine bir deneyim de gelmiş mi bakalım bir. İklim bilgisi kolay bir konu bence. Ben anlıyorum yani. Coğrafya basit bir ders bence. O kadar fazla üzerine düşünmeye gerek yok. Coğrafya, felsefe basit yani. Öyle fazla saat çalışmaya gerek yok. Bir saat, en fazla bir buçuk saat çalışırsın arkadaşlar. Ama Türkçe'ye bir iki üç saat ayıracaksın bacım ya. Nedir? E var gözüküyor. Hani nerede? Yok diyor. Yüklenme hata diyor yani. Aa. Her şeyler benim başıma gidiyor yani. Vlog atacağım, atamıyorum. YouTube internetim var ama vlog atarsam reklam koyamayacağım. Ee, internetim olması gerekiyor. O yüzden şey yapamıyorum arkadaşlar. İnternet gelse vlogumu atacağım. Umay? <laughs> Aşkım senin üstün hani hiç mi temiz olmaz? He? Sen bu güzelliğinle hani üstünün bu pasaklılığı ne böyle? Bau. <laughs> Umay bu kelimeyi söyleyeceğini biliyordum. Kediler? Bau. Miau. Ah. Hadi gel. Pis, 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 pis de. Çağır onları gel. Gel gel. Hadi el salla onlara. Bay bay et hadi bay bay et. Oh. Rahatlık sende. Göbüş de sen sende. Pasaklı donlar da sen sende. Ben senin üstünü daha sabahleyin değiştirdim. Hı? Ben senin üstünü daha sabahleyin değiştirdim. Ya bu saçların ne? Hadi. Hmm. Yap. Sana da ne yedirelim mi? Danino? Hı?
M. Hadi. Kız.
Ab.
Abu.
Ab.
Abu.
Ab.
Aa. <laughs> Ne kadar ayıp Umay.
M.
Hmm.
M.
Mı. Kalk kızım. Umay yine uykudan uyanmış arkadaşlar. Yat hadi. Yat. Yat. Yat fıstık.
Ne.
Anne mi? Ya Umay yeter artık ya. Hani be, sen beni unuttun. Sen beni ilk başta çok seviyordun. Artık sevmiyorsun bence. Yani bu kadar şeylik olmaz.
Ne.
Ne? Uykun mu var? Gel sen de yedirelim hadi. Arkadaşlar bayağı uyumuş yani yeni uyandı şu an. Böyle... <laughs> Umay. Tipine bak. <laughs> Dokunma bacaklarıma.
Bow.
Bav.
Up.
Abu. Abu. Bav. Mı. Hadi sen de. Umay niye böyle saf saf bakıyorsun Umay?
Um.
Gel danla yedirelim, tamam gel. Hadi öpücük at sen de. Yap.
Day.
Hadi öpücük at. Takipçilerimize öpücük atmayacak mısın? Hadi. Şimdi de. Hadi. Uçak kalkıyor. Bir daha. Uçak kalkıyor. Nani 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 nani. Ham. Öp beni. <laughs> Canım kardeşim hadi. Kaç yıl sonra mirasa kondun bir de beğenmiyorsun. Al şunu. Al al beni direnme al. Hı. Ya bir de senin tribinden mi uğraşacağım ben? Kaç yaşına gelmiş bir insanım yani. Sen kimsin kız? O çapsız, yetersiz dünyada beni mi şey yapıyorsun, oyalıyorsun sen? Bir de gülme bana, aval aval bakma. Baba mı?
Kız alsana.
Ba. Ba.
<laughs>
Ne.
İyi ben yiyorum o zaman. Hı. Hadi el salla. El salla da kapatalım hadi. Hadi bay bay. Bay bay arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar ben Umay'la vakit geçireyim. Dersimizde, dersimizde çalıştık zaten. Hadi. Öpücük atalım. Hadi ablalara bay bay. Esma abla hadi. Esma, Esma, Melisa haydi. <laughs> Melisa, Esma. Kudurum ben nasıl dokunuyorum Umay'a. <laughs> Umay sen manyak. Umay ses, bu sesler nereden geliyor? Hadi bana yedir. Al. Al bana yedir hadi. Hadi. Hmm. Hadi yedir. Hadi bana yedir. Kız olsun. Hadi yedir bana. Hadi aa. Allah'ım ya. Allah'ım ya Rabbim.
Anne.
Anne. Anne. Ne annesi? Abi diyeceksin. Father. Ay father babaydı pardon. Ee, brother. <laughs> Yeni kız İngilizcesi abinin. Çapsız. Sus, mahvettin üstümü zaten. Bir de aval aval bakma bana öyle. E, neyse efendim, <laughs> bugünlük videomuzun da sonuna geldik. Kendinize dikkat edin. Yarınki vlogta görüşmek üzere. Sizleri öpüyoruz. Hadi hoşça kal. Hadi bay bay de.
Evet. <laughs>